Arama motoru Google çöktü. Geçtiğimiz dakikalarda bir son dakika bilgisi olarak sizlerle paylaştık. Artık daha derinlemesine konuşma zamanı diye düşünüyorum. Marmara Üniversitesi'nden Profesör Doktor Ali Murat Kırık ve bilişim uzmanı Gökhan Say bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Ali Murat Hocam, hoş geldiniz Gökhan Bey.
Hoş bulduk, sağ olun.
İyi yayınlar.
Şimdi Ali Murat Hocam, ben bir sizinle başlamış olmak isterim. Şöyle ki Google'ın çökmesi nasıl okursunuz?
Hı hı.
Yani bu bir test mi yoksa test olduğunu çok düşünmüyoruz ama bir test yapıldı, test mi yapılıyor Google tarafından yoksa işte bir atıyorum güncelleme hatası mı?
Hı hı.
Neden gerçekleşmiş olabilir böyle bir olay?
Şimdi şöyle söyleyelim. Tabii bu tarz olaylar söz konusu olduğunda dijital dünyada hayat durma noktasına geliyor. Hatırlarsanız Kaan Bey, bundan aylar önce CrowdStrike güncelleme sorunu konusunda da işte uçakların kalkmadığını görmüştük, hastanelerin çalışamadığını görmüştük. Bu da ciddi bir sorun ve problem olarak karşımıza çıkmıştı. Bu sadece bir arama motoru olarak görmememiz gerektiğini gösteriyor Google'ın. Çünkü Google'ın arama motoru olabilmesinin yanında şimdi YouTube hizmetlerini de biz buradan alıyoruz, Gmail hizmetini de buradan alıyoruz, Google Drive, Google Meet ve şu an hatta Gemini diye ifade ettiğimiz yapay zeka uygulamasına da şu an erişim sağlanamıyor. Bu da ciddi bir sorun. Ama dünya genelinde, yani bütün dünyada Google'ın çöktüğüne dair en azından benim edindiğim herhangi bir bilgi söz konusu değil. Avrupa ve Bulgaristan tarafında bu sorunun yaşandığı, dünyanın en büyük Down Detector ismini verdiğimiz bir arıza ve sorun bildirim sitesi söz konusu. Bunu da kontrol ettiğimizde daha çok Avrupa'dan bu bildirimin geldiğini görüyoruz. Hata bildiriminin geldiğini görüyoruz. Bu da önemli. Yani tabii.
Ekrandaki haritada zaten hocam Ali Murat Hocam, ekrandaki haritada zaten daha detaylı görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. O kesintinin gerçekleştiği alanlar.
Hı hı.
Dilerseniz izleyenlerimize de, hatta dinleyenlerimize de, radyodan dinleyenlerimize de şunu ifade etmiş olalım.
Evet.
Türkiye genelinde bir, bu harita özelinde söylüyoruz. Türkiye genelinde bir kesinti söz konusu. Ukrayna'da bir bölgede kesintiyi şu an görebiliyoruz.
Evet.
Yine daha doğuya gittiğimizde işte hemen bakıyorum burada, İran'ın kuzeyinde böyle bir kesintiden bahsediliyor.
Hı hı.
Gürcistan'da böyle bir kesintinin olduğu var.
Hı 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 hı.
Hırvatistan'a kadar, İstanbul'dan işte Edirne'den Hırvatistan'ın İtalya sınırına kadar, hatta İtalya'nın bir bölümünü kapsayan bir kesinti söz konusu. Fransa'nın bazı bölgelerinde, yine İngiltere'nin bazı bölgelerinde de bu, ve hatta sanıyorum ki Hollanda'da bu yerin içinde, tam buradan net göremiyorum.
Evet. Hı hı.
Bu kesintiyi görebiliyoruz. Evet, Avrupa'da çok fazla bölgeyi kapsıyor ama bütün dünya genelinde değil kesinlikle.
Evet.
Evet, o yüzden hani yani bazen şimdi bazı yayın organlarında öyle bir durum vardı da hani Kaan Bey onu da ifade etmiş. Şimdi Kaan Bey, o zaman olası nedenler. Şimdi tabii Ulaştırma Altyapı Bakanlığı'ndan da Google'dan bilgi talebi gerçekleştirildi. O da bence önemli bir gelişme. Bununla ilgili bir rapor bekleniyor. Tabii bu rapor gelecek. Ama tabii geçmiş tecrübelerimize binaen birkaç başlık altında bu kesintinin olası nedenlerini söyleyebilirim. Şimdi bir kere bundan birkaç hafta önce Google'ın kullanıcı şifrelerinin ele geçirildiğine dair iddialar gündeme gelmişti. Hatta Dark Web'de de bunlar çok yoğun şekilde konuşulmuştu, şifrelerin ele geçirildiğine dair. Şimdi eğer Google'ın bütün dünyada hizmetleri durma noktasına gelseydi ben onunla bağlantılı olabileceğini düşünürdüm. Fakat burada önümüze 4 tane seçenek geliyor. Bunlardan bir tanesi altyapı sorunu olabilir. Şimdi Google'ın tek bir sunucusu söz konusu değil. Farklı ülkelerde, farklı noktalarda farklı sunucuları var. Yani dünyanın verisi Google'da. Dolayısıyla sunucu bazlı veri merkezlerinde Google'ın hemen hemen birçok ülkede veri merkezi söz konusudur. Burada donanım ya da yazılım bazlı bir hizmet aksaması söz konusu olmuş olabilir. Bu benim ilk düşüncem. İkincisi, yanlış yapılandırılmış ağ ayarları veri iletiminde kesintilere neden olabilir. Özellikle belli noktalara, belli bölgelere ki gördüğümüz harita bize sanki bunun da olabileceğini gözler önüne seriyor. Kimlik doğrulama sorunları kimi zaman Google hizmetlerinin çoğu kullanıcılığının doğrulaması için merkezi bir sisteme dayanıyor. Bu sistemdeki aksaklıklar da geçici süre ya da geçici bölgelerde hizmet erişilmemesine neden oluyor. Ve çok beklemediğimiz ama tabii ki olabilmesi muhtemel siber saldırılar var ki dağıtılmış hizmet reddi saldırısı diye ifade ettiğimiz DDoS saldırıları vardır. Yani çok ciddi bir trafiğin o siteye sevk edilmesiyle birlikte sitenin çökmesi anlamına gelir. Ama yani Google gibi çok kapsamlı sunucuları bulunan ve gerçekten birçok noktada faaliyet gösteren, dünyanın her noktasında faaliyet gösteren bir internet sitesini böyle bir DNS manipülasyonu ya da işte DDoS saldırısından dolayı açıkçası çökebileceğini çok fazla düşünmüyorum.
Siber saldırıyla çökmez, daha anlaşılan tabirle sanıyorum, değil mi?
Ama şu DDoS saldırılarında evet, çünkü niye? Zaten hani belli bir noktada belli bir sunucuya bu durum gerçekleştirilirse elbette ki bu sorun ve problem olarak karşımıza çıkabilir. Ama eğer Google gerçekten şifre güvenliğini önemseseydi bu hizmetin ben dünyanın her noktasında, çünkü sonuçta Google'ın sadece Türkiye'de kullanıcısı yok ki. İngiltere'de de var, Almanya'da da var, Amerika'da da var, Brezilya'da da var. Hani şöyle iddialar da gündeme geldi de ondan dolayı söylüyorum. İşte bu şifreler ele geçirilmesinden kaynaklı güvenlik gerekçesiyle bütün hizmetleri şu an pasifize etti dünyada diyor ama dünyada duran bir durum söz konusu değil. Ondan kaynaklı benim yine bölgesel kesintide burada sunucudan aksaklığı ya da işte sunucu değişimlerinden kaynaklı böyle kesintiler söz konusu olabilir ama resmi açıklama yapılmadığı takdirde üzülerek söylemek gerekir ki insanların korku panik içerisine girmesi doğal. Çünkü Google kimliğiniz demek sizin Bütün şifrelerinizin oraya entegre olması demek. Bugün Google tarayıcısıyla kimliğini eşleştirdiğinizde ne oluyor? Bütün şifreleri hatırlıyor ve bütün şifreleri hatırladığı için çift faktörlü doğrulama da kullanmıyorsanız olduğu gibi bütün hesaplar karşı tarafın kontrolüne geçebilir.
Peki. Peki Gökhan Bey, siz ne düşünürsünüz?
Ben açıkçası CrowdStrike olayının da bir hacking olayı olduğuna inanmıştım. Hocamın bahsettiği. Burada da böyle bir şeyin olma ihtimalini muhakkak değerlendiriyor olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü bir taraftan Google dünyanın en büyük veri merkezlerinden bir tanesi, yüzlerce binlerce veri merkezinden bahsediyoruz. Pek çok ülkede kurmuş oldu ve belki de milyonlarca firmaya da bu anlamda hizmet götüren bir şirketten bahsediyoruz.
Evet.
Yani bu anlamda gerçekten dünyanın otoriteye kabul edilebilecek en önemli şirketlerinden bir tanesinin basit bir hatayla çökmüş olması bana çok açıkçası inandırıcı gelmiyor ve bir ay önce yaşanmış olayın bu açıklamalarla da kabul edilmiş olan Shiny Hunters tarafından, bir Rus hacking grubu tarafından bir hacking saldırısına kurban gitmişti. CRM database'leri hack edilmişti. Bu noktada bunun bir uzantısının olması söz konusu olabilir. Çünkü aslında baktığınızda zincirin zayıf halkası kadar güçlüsünüz. Bunun giriş noktası binlerce veri merkezinden bahsettiğimiz için Google'ın sahip olduğu ki o herhangi bir noktadan hack edildiğinizde bu diğer noktalara yayılmadan izole edilmiş olabilir. Ama bugün özellikle Avrupa'da ciddi anlamda Rusya-Ukrayna savaşı yüzünden bu tarzdaki saldırıların ciddi anlamda olduğunu, hacking saldırılarının ciddi anlamda olduğunu görüyoruz. Ve bunun ben ciddi noktada da gerçekten bir hacking saldırısı olma ihtimalinin değerlendirilmesi, buna göre önlemlerin alınması gerektiğine inanıyorum. Sundar Pichai'den de herhangi bir açıklama CEO'sundan Google'ın henüz gelmedi. Ama bu gerçekten de kritik bir konu başlığı. İzleyeceğiz ve göreceğiz.
Buyurun Ali Murat Hocam, kaldığınız yerden lütfen devam edin.
Evet.
Bu ya hackleme ile alakalı bir saldırı olduğunu söyledi Gökhan Bey.
Şimdi şöyle, Gökhan Bey'in iddialarını güçlendirmek için şöyle bir ilişki kurabiliriz aslına bakarsanız.
Diyor.
Şimdi tabii Google hizmetlerindeki küresel kesinti söz konusu olsa şifre güvenliği ile ilgili doğrudan bağlantı olabilir. Ama yine de elbette ki çağımız siber saldırı çağı olmama gibi bir durum söz konusu olamaz. Çünkü Google'ın yakın zamanda Salesforce platformunda yaşanan bir güvenlik ihlali nedeniyle yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam 2,5 milyar kullanıcının hesap güvenliğini arttırmasını istemişti. Bunu aleni bir şekilde söyledi. Bu sadece Salesforce sisteminde yer alan kamuya açık iş verilerini etkiledi olarak söylendi. Ama doğrudan tabii ki Gmail ya da Google Cloud hesaplarını da etkiledi. Dolayısıyla bu durum aslına bakarsanız bu kesintiyle bu durumun arasında bağ kurabilirsiniz. Neden? Çünkü sistemdeki güvenlik açığını, sorununu, problemini çözebilmek için ne yapacaksınız? Tabii ki sunucu sorunlarını çözebilmek, sunucu yapılandırmalarını daha farklı bir konuma taşıyabilme durumunun söz konusu olacak. O yüzden ben bu konuda Gökhan Bey'in söyledikleri kesinlikle doğrudur. Çünkü zaten kimse şunu demez günümüz çağında. Yani Google gibi birçok milyonlarca, milyarlarca, trilyonlarca, terabaytlarca veriyi bünyesinde barındıran dünyanın belki de en büyük teknoloji şirketi. Evet, biz siber saldırıya uğradık. Kullanıcı verilerini, şifrelerini koruyamadık. Bundan kaynaklı da şu an bu hizmet kesintisini yaşıyoruz demez. Hatta tıpkı işte dediğim gibi o Microsoft'un güncellemesinde kaynaklı olan CrowdStrike ki Gökhan Bey yine altını çizdiler. Bu durumunda yine bir siber saldırı olabilme riskinin söz konusu olduğunu söylemişlerdi. Günümüzde siber saldırıya uğradık, veriler ele geçirildi, çalındı demek bir teknoloji şirketinin harakiri yapması demektir. Bundan kaynaklı da bunu olsa bile hiçbir zaman söylemezler. Burada zaten bütün hizmetlerin kesilmesi aslında ciddi bir soru işareti. Yani siz zaten Google hesabınızla Gmail'e ulaşırsınız, Google Drive'a ulaşırsınız, Google Meet'e ulaşırsınız. Hatta Gemini yapay zekasına bile uğraşıyorsunuz, ulaşıyorsunuz. Şimdi dolayısıyla artık burada hizmet kesintileri ve güvenlik açıklarının olması demek, Google hizmetlerindeki kesintilerin kullanıcıların güvenlik açıklarını fark etmelerine ve tabii ki kötü niyetli kişilerin de bu açıkları kullanmalarına olanak tanır. Hatta kesintiler sırasında kullanıcılar destek almak amacıyla sahte sayfalara bile yönlendirebilir. Şundan dolayı diyorum bunu. Yani normalde biz Google arama motorunu kullanıyoruz ya. Şimdi Google.com.tr yazdığınızda çıkmıyor ya. Örnek vereyim, bir harfi iki harfi yanlış yazdığınızda ya da işte diyelim Google Net diye yazdığınızda sizi sahte bir Google sayfasına bile yönlendirebilir. Şu süreçler gerçekten kullanıcıların kişisel verilerinin, bilgilerinin çok ciddi manada çalınacağı, ele geçirilebileceği bir ortam ve imkan da sunmaktadır. Bunu özellikle ifade etmiş olayım, söylemiş olayım. Şimdi burada tabii kullanıcılara şunu da söylüyorlar.
Peki.
Şunu da söyleyeyim Kaan Bey son olarak.
Lütfen.
Burada şunu da söyleyelim Kaan Bey. Yani bu hani şifre güncelleme konusu da önemli bir konu. Tabii şu an hesaplara girişim sağlanmıyor ama o dönemde çalınan 2,5 milyar şifrenin şöyle düşünün, zincirleme bir şekilde çalınması. Çünkü zaten biz birçok şifremizi aynı platformda, sosyal medya, sanal medya hesaplarımızda hep aynı şifreleri de kullanıyoruz. Dolayısıyla Google şifresini siz eğer başka bir platformda, başka bir e-postada, başka bir e-ticaret sitesinde yazdıysanız o da ciddi bir sorun. Çünkü onların da açığa çıkması anlamına gelebilir.
Şimdi şunu da söyleyeyim.
Gökhan Bey, size geçmeden önce. Bu yayına başladığımız dakikadan itibaren ben de kendi adıma hem telefonumdan hem işte bilgisayar üzerinden Google'da arama yapmaya çalıştım. Biraz önce ulaştım, yani biraz önce ben hani Google'dan arama yapabildim. Belki açılmıştır şu anda, belki o erişim sorunu çözülmüştür ama bu dakikalar boyunca o erişimin sağlanamaması ve tabii hala bir açıklama da gelmesini bekliyoruz bu arada, uzun bir süre oldu.
Evet.
Açıklamanın hala gelmemesi, o da dikkat çekici. Dakikalar boyunca Google'a erişim sağlanamadı ve bundan dolayı da hatta bazı insanların işte işlerinde zarar ettiği gerçeğini değiştirmeyecek. Bu noktada güvenlik endişesine dikkat çekti Ali Murat Hocam, Gökhan Bey. Bu güvenlik endişesi üzerinden, insanların kişisel verilerinin güvenliği üzerinden neler söylemek istersiniz?
Bu açıklamaların tamamının Google'dan gelmesi şart. Yani Google aynı zamanda dünyanın en büyük güvenlik şirketlerinden bir tanesi. Çok yakın zaman içerisinde dünyanın en büyük cloud security şirketi Wiz'i satın aldılar. 33 milyar dolara, buraya yüz milyarlarca dolarlık yatırım yapıyor güvenlik konusuna Google. Hack edilmeyecek bir şirket yoktur. Bunu bir defa kabul etmemiz lazım veya herhangi bir nokta yoktur. Ama bunu hızlı zaman içerisinde en hızlı sürede izole edip ondan sonra da eski haline döndürebilmek, yani bu saldırıya cevap verebilmek bugün en önemli konularından bir tanesi. Avrupa'dan bu olayın yaşanmış olması daha da düşündürüyor beni. Çünkü zaten Shiny Hunters bir Rus grubuydu ve Holy League dediğimiz 70 tane hacktivist grubun zaten birleştiğini ve şu anda Avrupa'da pek çok noktaya saldırılar, hacking saldırıları gerçekleştirdiğini de görüyoruz. Yani Avrupa bu anlamda özellikle Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle ciddi anlamda hackerların da saldırılarına uğruyor, maruz kalıyor. Bu noktada muhakkak ki belki bunu izole ettiler, hızlı bir şekilde cevap verdiler. Fakat bunun kalıcı etkileri, yani milyarlarca kullanıcı noktasında onların bir takım saldırılara uğramasına neden olabilecek bir takım kişisel bilgilerin çalınmış olmasına neden olması söz konusudur. O yüzden de bu açıklamanın çok acilen Google'dan, Alphabet'ten geliyor olması son derece önemlidir ve ona göre de ne yapmamız gerektiğiyle, yani biz de birer kullanıcı olarak ne yapmamız gerektiğiyle ilgili olarak ilk bilgileri onların veriyor olması lazım. Ama biz ne yapabiliriz bu açıklama gelene kadar? Çift faktörlü doğrulamayı muhakkak kullanıyor olmamız lazım. Şifrelerimiz ele geçmiş midir? Geçmeme ihtimali var çünkü bu şifreler Google'da dursa da encrypted, yani şifrelenmiş olarak onlar da duruyorlar. Ama yine kırılmayacak herhangi bir nokta yoktur. Çünkü geçen ayki saldırı çok basit bir oltalama, vishing dediğimiz bir oltalama saldırısıyla ortaya çıkmıştı. Çalışanları hedeflenmişti ve hack edilmişti Google. Yani çok basit bir saldırıyla bile bugünün dünyasında, özellikle yapay zekanın çok yoğun ve güçlü bir şekilde kullandığı bir dünyada Google'da çok rahatlıkla dünyanın en büyük güvenlik şirketlerinden bir tanesi hack edildi. Demek ki hack edilebiliyorlar. Açıklamanın onlardan gelmesi lazım. Bizim de kısa vadede evet şifrelerinizi değiştiriyorsanız şifrelerinizi değiştirmenizde fayda var ama yüzlerce şifreyi değiştirmek çok da kolay bir şey değil. Yani hani bütün şifrelerimi ben Google'a emanet etmiştim, hepsini mi değiştireyim dediğiniz noktada çok da kolay bir şey olmadığı açık. Çok kritik olanları değiştirmenizde fayda olduğunu ve muhakkak çift faktörlü kullanmanızda fayda olduğunu düşünüyorum.
Fayda var.
Tabii burada şöyle bir gerçek var. Burada Gökhan Bey, işte Ali Murat Hocam, sizlerin ifadeleri çok önemli. Ama burada bambaşka bir soru işareti de artık ortaya çıkıyor. Çünkü mesela herkes aynı ölçüde teknolojiden anlamaz. Sizin bahsettiğiniz çift faktörlü doğrulamayı bilmeyenler de var bu hayatta.
Doğru.
Ama bazı nedenlerden dolayı işlerini işte internet üzerinden halletmeye çalışan aynı kişi ama o kadar da internetten anlamayan insanlar da var. Burada belki de Ali Murat Hocam daha temel bir konudan bahsetmek gerekmez mi?
Evet.
İşte her şifremizi ya da her şeyimizi internete girmemek ya da emanet etmemek noktasında. Bu ve benzeri durumlarda çünkü refleks almak çok zorlaşabiliyor.
Tabii. Aynen. Kaan Bey, bir de hani kıymetli CNN Türk izleyicilerine söyleyelim. Şu an var olan sorun, problem çözüldü. Şu an sıkıntısız bir şekilde zaten Down Detector'a bildirilen şikayetler de azalmış durumda. Şu an herhangi bir şekilde sistemlerde giriş yok ama asıl siz çok güzel bir noktaya geldiniz. Bu erişim sorunu belki 45 dakika sürdü ve birçok firmaya, birçok şirkete Google altyapısını kullanan, e-postasını kullanan, işte görüntülü konuşma diye ifade ettiğimiz Meet hizmetini kullanan ya da video paylaşım sitesi olan sanal medya mecrası YouTube'u kullanan ya da işte Google haritaları kullanan birçok kullanıcıya da maddi olarak zarar verdiğini söyleyelim. Bunu ifade etmiş olalım. Hala sorun yaşayanlar söz konusuysa onlar için de söyleyelim. Tarayıcı ön belleğini temizlemeleri önemli. Eski verileri tutarak erişim sorunları söz konusu olabilir. DNS ayarlarını kontrol etmeleri önemli. Bir de sizin söylediğiniz bir nokta var. Bence de çok önemli. Şimdi artık bu dijital farkındalığın küçük yaşlarda verilmesi lazım ve yetişkinlere de aynı şekilde bu bilginin sunulması gerekiyor. Yani onların da dijital ortamda kalabileceği, maruz bırakılabileceği sorunlara, problemlere karşı hangi güvenlik önlemlerinin doğru ve faydalı bir şekilde alınacağına dair sizin de ifade ettiğiniz gibi belki bir katalog, belki küçük bir rehberin hazırlanmasını ben önemli olduğunu düşünüyorum. Ama yine Kaan Bey bakın şu noktaya geliyoruz. Demek ki olası bir Allah korusun savaş esnasında ki 3. Dünya Savaşı deniyor, şu deniyor, bu deniyor filan falan. O zaman bu ne demektir? Sizin yerli teknolojileriniz son derece önemli bir noktaya gelecek. Niye? Amerika fişi çektiğinde internet gitmiş mi olacak? Şimdi bakın bu bence Bu siber saldırı boyutu ayrı, tartışmamız gereken bir konu ama sanal medya mecrası, al video paylaşım sitesi diyordunuz. İnsanlar fenomen olmak istiyor, influencer olmak istiyor, YouTuber olmak istiyordu ve buralardan video paylaşımları gerçekleştiriyorlardı sanal medya mecralarından. Ve Türkiye'de yaklaşık 45-50 dakika bu videoların hiçbiri izlenemedi. Bunların çok daha fazla izlenemediğini düşünün. Sanal medya mecralarının ya da yapay zeka uygulamalarının kullanılmadığını düşünün. Google Meet'in günlerce kullanılmadığını düşünün. İnsanlar iletişim mi kuramayacak? İnsanlar haberleşemeyecekler mi? Ondan kaynaklı bunları söylemek önemli. Yerli sanal medya mecralarının, yerli sanal medya uygulamalarının kullanılması Türkiye'nin dijital gücü anlamında da çok önemlidir. Niye en sosyal diyoruz? İşte böyle bir kesinti söz konusu olduğunda ne yapacaksınız siz? İletişimi, haberleşmeyi en sosyalden geçeceksiniz. Fransa Teach Up uygulamasını geliştirmişti 2019 yılında. Fransa'nın yerli milli sosyal anlık mesajlaşma uygulaması tüm kamu kurumlarında zorunlu tuttu. Tüm kamu kurumlarında devlete ait bilgiler, belgeler, bütün hepsi Teach Up üzerinden gönderilecek. WhatsApp ve Telegram'dan gönderenler ceza ödemek durumunda kalacaklar. Bakın Fransa bu noktada çok ciddi bir adım atmıştır ve devlet belgelerinin Amerikan menşeili, Rus menşeili uygulamalar üzerinden gönderilmesinin önüne geçebilecek çok ciddi adım atmıştır. Bu olay özelinde ben bunu da hatırlatmak istedim. Son derece önemli ve kıymetli yerli sanal medya mecralarının yaygınlaştırılması işte bize bundan dolayı lazım. Yerli sanal medya mecralarının, yerli teknolojilerinin bu tarz küresel kesintiler olduğunda bilinçli ya da bilinçsiz bu tarz saldırılar, sorunlar, problemler yaşandığında sizin kurtarıcınız yine kendi oluşturduğunuz, geliştirdiğiniz teknolojiler olacaktır. Yoksa uzaktan bir el bunu tamamen pasifize edebilir, fişini çekebilir. Çektiğiniz an işte bakın arama motoru Google'ı hepimiz kullanıyoruz.
Peki.
Hatta çoğumuzun açılış sayfası ve şu an birçok erişim sorununu karşı karşıya kaldık ve yaşadık.
Gökhan Bey, şimdi bakan yardımcısı da aslında Ali Murat Hocamızın bahsettiği konudan bahsetmişti yaptığı açıklamada. Google'dan bir rapor talep edildiğini ifade ettikten sonra yerli ve milli hem sanal medya uygulamalarının hem arama motorlarının, yani yerli ve milli altyapının önemine vurgu yapmıştı. 5G'de yerlileşme noktasında önemli bir açıklaması vardı. Bu başlık üzerinden de size söz hakkı tanımak isterim.
Şimdi yerli milli konusunun ne kadar önemli olduğu açık. Buna söyleyecek hiçbir şey yok. Ama global bir dünyada yaşıyoruz ve her şeyi yerli yapma, her şeyi milli yapma ihtimalimiz ne yazık ki yok. Bugün Dünya çapında serverlarımız, storage'larımız, bunları biz üretmiyoruz. Bunların tamamını, bütün hepsini biz üretelim dediğimiz noktada bunu yapabilen belki sadece bir Çin bunu başarıyor, Amerika bile bunu başaramıyor diyebiliriz ama tabii ki yerli milliye çok önem vermemiz gerektiği konusu çok açık. Ama ben şu konuya çok önem veriyorum. Şimdi 3 noktada önlemlerin alınması son derece önemli. Devletimizin önlemleri alıyor olması çok önemli. İşte yeni kanunumuz, USOM'a kadar pek çok olayı önlemeleri son derece önemli. Ama diğer tarafta şirketlerin önlemlerini alıyor olmaları çok önemli. Ama bireylerin de artık görevlerini yapması lazım. Demin söylediğiniz konuya ben gerçekten çok önemli değinmek istiyorum. Biz 11 saatimizi dijital dünyada geçiriyorsak çift faktörlü doğrulamayı bilmek zorundayız. Bunu bilmeyenler varı, yani artık okuma yazmayı bilmemek gibi bir şey, okuma yazmayı bilmeyenler de var dediğimiz noktada bunun da olmaması lazım diyebiliriz ama olmaması lazım. Çünkü biz ChatGPT'ye artık sadece hangi restorana gideceğimizi sormamalıyız. Biraz güvenlikle ilgili de çift faktörlü doğrulama nedir diye yazdığınızda, bunu nasıl uygulayabilirim diye yazdığınızda son derece pratik bir şekilde bunu alabilirsiniz. Nerelerde bunu kullanmam lazım diye sorduğunuzda alabilirsiniz. Fakat hackerlar görüyoruz ki ChatGPT veya yapay zekayı iyilerden daha doğru şekilde kullanıyorlar. Kendi saldırılarını alet etmek için ChatGPT'den destek alıyorlar. Artık bizim de destek alma vaktimiz geldi. Yerli milli konusu da dediğim gibi ben yerli milli konusuna ciddi anlamda yatırım yapan, önem veren kişilerden birisi olarak zaten bunun önemini her noktada vurguluyorum. Fakat şirketlerimizin de globalleşmesi de son derece önemli. Sadece Türkiye'de kullanılmaları değil, bizim dünyaya açılmamız lazım ki daha fazla bilgiye sahip olsunlar, daha fazla kaynağa sahip olsunlar. Ama her şeyi millileştirmemizin mümkün olmadığı bir dünyada yaşadığımız açık. Buna göre de önlemlerimizi almaya devam ediyor olmamız lazım. Üç noktada da hem devletimizle, hem şirketlerimizle, hem bireylerimizle.
Ali Murat Hocam.
Ben şöyle söyleyeyim, elbette ki yani Gökhan Bey'in dedikleri doğru ama bu tabii ki devlet destekli özellikle sonuçta araç konusu bence önemli bir konuydu. Sonuçta bakın güvenildiğinde, şirketler bir araya geldiğinde kendi aracımızı yapabildik. Bu son derece önemli. Mesela şu an NSosyal'in mesela başarısını konuşuyoruz. 1 milyonun üzerine çıktı. Bence bu da çok kıymetli. Yani yarın öbür gün bizim örnek vermek gerekirse bir X platformunda, bir Facebook'ta, bir YouTube'da bir kesinti söz konusu olduğunda biz en azından topluma, dünyaya NSosyal üzerinden Paylaşımlarımızla durumu anlatabilecek potansiyeldeyiz. Ben bunun kıymetli olduğunu düşünüyorum kendi adıma. Bunlar tabii peyderpey yapılacak çalışmalar. Yani bir anda elbette ki bütün altyapının, teknolojinin tamamen Amerikanlaşmaktan çıkartılarak tamamen Türk menşeili olması zor ama imkansız değil. Zaten bunun çabalarını da açıkçası görüyoruz diye düşünüyorum. Zamanla çok daha iyi olacağına yürekten inanıyorum diyeyim.